Kan bağışı on beş yirmi dakika gibi çok kısa bir sürede gerçekleşebilen bir olaydır. on sekiz altmış beş yaş arası herkes sağlıklı olan, alkol kullanımı olmayan, bulaşıcı hastalığı olmayan her sağlıklı birey kan verebilir. on beş yirmi dakika gibi kısa bir sürede kan bağışında bulunduğumuzda hem bağışı yapan kişi hem de binlerce can fayda görür. Kan bağışı yapan kişide tansiyon yüksekliği düşeceği için kalp krizi, felç geçirme riski azalmaktadır. Aynı şekilde kanında demir miktarı yüksek kişilerde kan bağışı sonucunda bu yüksek miktardaki demir azalacağı için kanser riski azalmaktadır. Yine yorgunluk, stres, baş ağrısı, yüksek tansiyon gibi bulgular yok olmaktadır. Yani kan veren kişi huzur bulmaktadır. Burada kan veren kişi için on beş yirmi dakika gibi bir kısa sürede üç cana fayda sağlamaktadır. Yani bir kişi üç cana aynı anda fayda verebilmektedir. Burada yeni doğan ünitelerinde, kalp nakli ameliyatlarında, acil vakalarda bizlerin çok fazla sayıda kana ihtiyacı vardır. Kalp nakli, böbrek nakli, karaciğer nakli çok fazla miktarda sık sık kan transfüzyonu yaptığımız ameliyatlardır. Aynı şekilde bebek yeni doğan ünitelerinde anne bebek kan uyuşmazlığı olduğunda çok miktarda kana ihtiyaç vardır. Yine trafik kazaları ve kanamalı ameliyatlarda da kan stoğumuzun yeterli olması gerekmektedir. Kan bağışında bulunan kişi hem kendisi için hem de çevresi için fayda sağlamaktadır.